Selam. Bugün görüntüm çok iyi olmayabilir çünkü ev topluyorum. 2 günde evimi topladım. 3+1 ne kadar yorulduğumu tahmin bile edemezsiniz. Ev şu an değişik. Her yer siyah poşetlerle dolu ve bu son günüm evde. O yüzden böyle bir anı kalsın istedim. Hem de sizi yeni evime de getirmek istedim bu videoyla. O zaman önce biraz eski evimi gezelim. Siz de puanlayın. Eski evim mi daha güzeldi, yeni evim mi daha güzeldi diye. Evi de eski evim güzeldi demeyin çünkü biliyorsunuz ki buradan mecburiyeten ayrılıyorum İstanbul'dan, bu evimden. Yani bilmeyenleriniz vardır. Uzun zamandır zorbalığa uğruyorum. Şaka değil ne yazık ki. Gitmek zorundayım. Başıma bela olan birisi var. Keşke böyle olmasaydı. Keşke koruyabilselerdi beni mesela. Ama yok, olmadı. İstanbul'da Avcılar'da oturuyordum. Antalya'da da yerini söylemeyeceğim bir yerde oturacağım. Yani üzgünüm. Çok üzgünüm. Özellikle bu odamı bıraktığım için çok üzgünüm. Herkes umarım cezasını görür. İlahi adalet diyorum. Zaten TikTok'tan takip edenler biliyorlar. Yani elektrik kablolarımın kesildiğini, ölüm tehditleri aldığımı, mecbur olduğumu gitmeye, defolup gideyim dedim. Yani <laughs> Antalya'ya gitme kararını böylelikle aldım. Birazcık da Arya'nın da desteği oldu. Çünkü biraz değil, bayağı Arya'nın desteği oldu. Çünkü orada yalnız hissetmeyeceğim gibi hissediyorum kendimi. Orada onunla vakit geçireceğiz. Yani bu evden bu kadar. Hadi o zaman diğer yeni evime geçelim. Bakalım nasıl bir ev olacak. Dur, hoplayarak geçiş yapacağım. Olmadı dur. <laughs> Haydi o zaman İstanbul'a, Antalya'ya anında gidiyorsunuz benimle beraber. Ta ta ta.
Rezalet. <laughs> Çok kötü.
Antalya'ya geldim.
Ev berbat gerçekten.
Evet, eski eşyaları böyle koymuşlar. Size göstereceğim şimdi. Ev sahibi hakkında ne düşünüyorsun?
Az temiz ol ya, bu ne ya?
Evet, bu aslında bir dolap arkadaşlar. Bu dolabı bar masası yapacağız. Burada
Bana bir gin tonik verir misin canım?
<laughs> bu eşyasını değerlendireceğiz. Bunu iyi ki bırakmışlar. Yalnız prizlerimiz yok. Tavanda avizemiz yok.
Evet, avizeyi de almışlar, şaka gibi.
Ne yazık ki elektrik hatları şu şekilde.
Mutfağı gösterir misin? Arkadaşlar bir mutfak var, yemin ederim mezarlık gibi.
Mutfağı özellikle kanka sen çeksene bu sefer. <laughs> Mutfağı özellikle böyle şeyi tercih ettim arkadaşlar. Çünkü mutfak yenileme videosu yapacağım sizinle. Bu mutfağı baştan yaratacağız İnşallah.
Şöyle göstereyim. <laughs> Rezalet içerisinde.
Şu an ölüyorum burada.
Bunlar bizi 2 günde hayatta tutacak yiyecekler.
Gözlerim kanıyor. Şurayı göster, şu deli fare deliği. Ve burada priz yok. Ve burada ışığın şeyi yok. Lambanın yeri yok kanka. Lambayı açamıyoruz. Burada eski tip şey var. Burayı da düzelteceğiz.
Orayı hallederiz.
Evet.
Tek sevdiğim yanı <laughs> balkon. Bir şey değil mi?
Balkon süper.
O yaptığımız balkon şeylerini buraya koysak daha mantıklı olur.
Kanka buraya daha güzelini yapacağız.
Diyorsun.
Buraya daha güzelini. Şimdi
Ben yaptım koş. <laughs>
çok mutluyum. Evet, bir tuvaletimiz var. Tuvaletimizi de gösterelim.
Aa, tuvalette ışığımız yok arkadaş.
Ama ışığımız yok şu an.
Evet.
Ne yazık ki. Neyse aydınlıkken sonra görürsünüz. Burası giyinme odası olacak.
Evet, öyle düşünüyoruz.
Ve yine prizlerimiz yok. <laughs> Mutfakla buradan el ele tutuşabiliyoruz kanka.
Aa, bu evet deminki mutfak deliği arkadaşlar.
Burada el ele, ben elimi şey yapayım sana, el ele tutuşalım.
Evet, ben tutarım elini. <laughs>
<laughs> Hadi git. Hadi iki dakika tutalım.
Hadi gidelim arkadaşlar. Elini ver. <laughs> Ay, çok eğlenceli.
Evet.
Bunları da atmışlardı. Bunları değerlendiririz diye düşündük.
Bu şey.
<laughs>
Kokuyor. <laughs> Evet. Buraya bu ışığı ben taktım. Onda üşenmişler. Duvara ne yapmışlar lan duvara? Salıncak mı varmış burada?
Salıncak mıymış?
Yoksa salıncak mı yapacağız? Reklamlardan sonra. <laughs> Evet, burası yeni boyandı. Ama daha güzel bir renk olabilirdi.
Evet, buraların duvarlar çok güzel.
Keşke olsaydı.
Bunun ne mana? Şimdi bunu niye bırakıyorsun ki burada bak? Şey değil, sakat değil.
İçine girmem için.
<laughs> Sakat değil bu arada arkadaşlar.
Diye.
<laughs> C.
Evet, bunu ne yapacağız bilmiyorum. Giyinme odası için kullanabiliriz belki. Bunu da daha belirlemedik.
Ve bunlar gayet sağlam. Şimdi bunların raflarından Allah.
Birazcık da ben çekeyim seni.
Ay, kamerayla çok çirkin çıktığım gerçeği.
Hadi bu şey. Yok yok hayır, güzelsin.
Şimdi deminki gösterdiğimiz ayakkabıların raflarından neler yapacağız?
Şimdi neler yapacağız? Ta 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 ta. Buraya şey yaptık. Bu komodinlerin şeyi altı. Üstüne de bunları renklendireceğiz.
Evet, ay üstüm başım nasıl pis bu arada.
Eski.
Buraya geleceğiz böyle arkadaşlarımızla oturacağız.
Evet, tam 4 kişilik böyle minnoş.
Bunları kaplayacağız güzel güzel.
Şu arka duvarı da güzelce yapacağız arkadaşlar.
Aynen. Bunları biz kendimiz kaplayacağız, renkli dikeceğiz. Buraları da boyayacağız.
Pinterest evi olacağız. <laughs>
Yapacağız. Daha buralar var, buraları halletmek lazım.
Evet, şimdi şok yaşayacağımız bir yere giriyoruz. Bu arada duvarlar çok kötü durumda. Bunları hep yenilemek lazım. Bayağı bir tadilatımız var. <laughs> Sen sınavına çalış. Ben bir şekilde halledeceğim kanka. Hadi içeri geçiyoruz şimdi. İçeri geçince bayılıyoruz zaten.
Görmeniz lazım.
Burada şey merdiven yukarı çıkmam için burayı böyle.
Çık çık. <laughs> <laughs> Çeksen oradan.
Kanka.
Çek oradan.
Da dolana ay dolana dolana gün. Yerde süpürgelik görmüyorsunuz çünkü yok. <laughs>
Evet, süpürgelikler yok. Adamlar süpürgeliğini de almış.
Ve ışık yok.
Ya bari lambayı bıraksaydınız bağlayacak yeri kalmamış.
Benim hiç bağlanacak mı? Kanka 2 dakika tutsana.
Elektrik çağırmak lazım. Bir de size şey göstereceğim.
Biliyorum.
Kapının halini.
Dur bir dakika, kapatmaya çalışıyorum.
Ceylin çık git odamdan.
Ay kapı boyalıymış kız. Da boyandım. Kapat.
Bir de bunu boyamışlar. <laughs> Başına bak, kalktırıyor.
Menteşe yok ki burada.
<laughs> Şaka yapıyorsun.
Baksana menteşe yok. Bunu da yok. Şey, giriş kapımıza bakalım. Giriş kapımız nasıl? Kanka sen giriş tekniğini göstersene bir. Kapıya evin içine giriş tekniğini göster hemen. Şimdi evet. <laughs> Kanka sen şey gördün mü? Burada aynı şey yok. Ayna yok. <laughs> Şey direkt boşluk bak şimdi. Boşluk direkt.
Bura.
Biz burada oturuyoruz bugün. <laughs> Elektriğimiz yok. Ama nasıl manzara, efsane değil mi? Kanka şu an var ya bak, sadece burada deli bir fotoğraf çıkıyor. Direkt şey fotoğrafı, Instagram fotoğrafı.
Çok güzel.
An itibariyle karanlıkta kaldık çünkü elektrikler daha açılmadı ve <sighs> şu an telefon ışıklarıyla idare ediyoruz. Biliyorum korku filmi gibi ama şu an içeri gideceğiz.
Erkenden yap. Odaları işte süpürdüm. Bir tane odayı süpürdüm. Annemle konuşuyorum.
<laughs> Gözükmüyoruz.
Bir tane odayı süpürdüm.
Karanlıktayız.
Ondan sonra salona kullanmayacağım bütün eşyaları salona topladık.
Çok karanlıktayız şu an. Neyse bugün böyle idare edeceğiz. Yarın açılacak büyük ihtimalle. Amanın da amanın kim gelmiş? Eski sevgilim gelmiş.
Aldatan eski sevgilim. Yani hepsi. <laughs>
Arkadaşlar eve geleli 3. ya da 4. gün olsa gerek. Biz şu anda bir tane gardırobun üstünde oturuyoruz. <laughs> Evin eski kiracılara bırakmış. Bak burada ayakları var. Biz bunu üstüne yorgan koyduk. Ne yapak? Hadi gel kanka. Edelim. Şey de çekebilirsin. Masa yaptık oraya çık da. Gel.
Masanın ayakları.
Evin mutfağın anasını... <laughs> Çekme, çekme buraları çekme.
Arkadaşlar mutfak daha bok gibi. <laughs> Ama bok gibi olmasının nedeni daha ortalığı tam toparlayamadık.
Ocağım yok.
Evet. Ve bulaşık makinemiz de çalışmıyor ve sularda da kesiklik var.
Ocağım.
Bulaşık bile yıkayamıyoruz. <laughs>
Sadece çamaşır yıkayabiliyoruz.
Evet.
Kirli çamaşırlarımız
<laughs> Artık o da
Yapacak bir şey yok. Buraya şöyle bir şey yaptık. Tahta koydum. Buraya gelip yazılar yazacağız İnşallah.
Burası boş ama burası dop dolu olacak.
İnşallah burayı şey yapacağız. Şurayı bar köşesi
Evet, bu da yine eski ev sahiplerimizin bırakmış olduğu dolap.
bırakmış oldu, evet.
Biz bunu yan çevirip bartender yapacağız.
O yüzden buraya Eda gelecek. Eda bize şey ayarlayacak.
Böyle kokteyller falan.
Sallayacak böyle kokteyller falan. Biz burada içeceğiz. Onları da video çekeriz inşallah. Yani genelde video çekmeyi unutuyoruz.
Evet ama bu sefer yaparız. Gel Taha'cığım.
Nargilemiz var. Keyifçiyiz biliyorsunuz. Nargile de çok içmeyiz ama. Ne yapıyor? Poz mu veriyorsun? Kameramızda da Taha var. Biraz daha çekeceğim. Evet, buradaki dolaplar da gördüğünüz gibi çok şey durumda, kötü durumda.
Keyfane.
Tuvalet desen nasıl
Işık yanmıyor.
çok su akıyor, onu değiştirmem lazım bile. Giyim odası. Lan iç çamaşırları köşesi. <laughs>
Dur şuraya alayım.
Evet arkadaşlar.
Burası giyim odası, burası da toparlanacak ama.
İnşallah toparlayacağız artık bunu.
Burası da hallolacak, güzel olacak, daha güzel olacak.
Aynen.
Buradan bir an önce ayrılalım.
Şu askılığı da Arya'ya ayıracağım. Arya da buraya kıyafetlerini dizecek. Burada da gardırop var büyük. Burada hemen dizdim bak düzenli, bak nasıl düzenliyim, nasıl düzenliyim. Tıkır tıkır kalk. Hadi
Şimdi evin en düzenli yerine gelelim.
Evin en düzenli en pis yeri.
Yatak odamız.
<laughs> Daha yerleri sildik. Yerleri iki kere sildik ama bir daha silmemiz lazım. Yatağımız orada uyuyor, uyuyor da. Şuraya da şey makyaj.
Burası böyle. Makyaj malzemelerini böyle koydu. Bu ayıcık var.
Ha? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun güzellik, görüşemedik.
<laughs> Burada koltuk var.
Ne yaptığını görmedin mi?
O inşallah bir gün kullanılır.
Daha yeni
Ne yaptığını görmedin mi?
Komodinimiz var.
görmedim.
Videoda görürsün.
Bir şey değil mi? Sen hatırlıyor musun? Ben dedim ki bunu kaplamak için aldık. Bu siyahtı normalde.
Evet.
Lacivert gelmiş.
Olsun.
Değiştireyim mi bu?
Yo.
Ben bunları ne yapacağımızı şimdi göstereceğiz bir şey yığının içerisinde. Burası banyo. Banyomuz da şekilde. Burası kırık.
Halledeceğiz.
<laughs> Evet, yenileme videolarında görüşürüz. <laughs>
Burada dün film
Bu kapıyı bir dakika. <laughs> Kapıyı açamıyorum.
menteşesini koparıp gitmişler.
Burada dün gece Netflix yapıldı.
Burası dün film gecesiydi. O yüzden bunları hoş görün. Ama güzeldi.
Evet, iyice içine girerek çekmesin.
Bunları da hoş görün. Bunlar niye? Bunlar niye burada?
Bunları çünkü şey yapacağız, kaplayacağız. Az önce gördüğünüz şey döşeme kumaşıyla kaplayacağız çünkü burada ay terliğim kaldı.
Evet. Bu arada Ceylin'in <laughs> şeyi yırtıldı burada.
Şu kapıdan geçerken takıldı kapıya, cart diye bir yırtıldı.
Sen orada dur. Adresler gözükmesin.
<laughs> Görünmüyor, görünmüyor.
Şu dışarıyı kapatıyoruz.
Evet.
Ama burada hiçbir şey yok arkadaşlar.
<laughs> Aslında burada bir şey yok.
Allah.
Buradaki çekmeceleri de oturma grubu haline getireceğiz. Nasıl olacak?
Evet.
Şimdi burada çatı manzaramız var.
Bir örnek göster.
Örnek göstereyim hemen.
Gösterme orayı, orası ben
Bunu kapladıktan sonra burada oturacağız.
Şu an garip görünüyor ama yapınca çok güzel duruyor. Buradan böyle manzara.
Ne güzel esiyor.
Manzara bu kadar ama dahasını <laughs> gösteremeyiz. Gizli bölge.
Aa dur
Çünkü bir takım aptallarla uğraşmak zorunda kalıyoruz sonra.
Evet.
Öyle yani. Ev güzel.
He.
Daha da güzel olacak.
Mutfağı çok yenilememiz lazım.
Mutfak çok iş istiyor.
Evet arkadaşlar, biz üçümüz manyak. <laughs> Evet. Ben sen çıkmıyorsun kameradan muhtemelen, gel. Eğleneceğiz bayağı bir. Burada YouTube'da da sizinle eğleneceğiz. Bizi TikTok'tan, Instagram'dan takip edebilirsiniz.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz.